Kocası Seyrettin'in kadınlara olan aşırı zaafı yüzünden kalp krizi geçirip ölmesi ve köyünün Belkıs Barajı sularının altında kalması üzerine devletin yaptırdığı prefabrike konutlara yerleşmeyi reddeden Kibar Ana İstanbul'a, çocuklarının yanına gitmeye karar verir. İstanbul'da kurulu düzenleri gereği onu misafir edemeyecek olan üç kızı ve bir tane de hayırsız oğlu vardır. Kibar Ana yıldırım gibi düşer tepelerine. Onlara unuttukları değerleri hatırlatmak için damatları ve kızları ile amansız ama bir o kadar da komik bir mücadeleye girişir.
Helmut sünnet olacak değil mi kızım?
Olacak dedim ya baba.
Yani Müslüman olmayı da kabul etti değil mi?
Evet baba, niye bu kadar abartıyorsun?
Yani bir aksilik olur diye korkuyorum kızım.
Aman canım, ne aksilik olacak?
Heh.
Benim anneyle baba.
Olamaz.
Feyzullah!
Anne, babam bayıldı.
Babanın bayılması çok normal. Sen benim bayılmadığıma dua et kızım.
Şu ağzınızı kapatın. Hiç mi hayatınızda rahibeyle papaz görmediniz? Adam bayıldı.
Feyzullah babaya ne oldu Perihan?
Ne olacak? Sizinkileri görünce yüreğine indi.
Ben neler oluyor hiç anlamıyor Perihan.
İnsanlar da ayakta kaldı. Buyurun geçin papaz efendi.
Ha, ya ya.
Ha, buyurun.
Hadi hadi hadi. Hah.
Heh, geçin.
Görüyor musun aksiliği? Babam da tam bayılacak zamanı buldu. Ah, yavaş yavaş.
Aman anne, bizim evde ne normal ki?
Aman.
Perihan'ı istemeleri normal olsun.
Ah, çok konuşma istemeyen şu düğmeyi aç çocuğum hadi.
Was ist los?
Ich verstehe nicht.
Ja.
Was geschieht hier? Was ist mit der Mann ihm passiert?
Er hat auch nicht verstanden.
Siehst du dieses Inder nicht? Der Mann hat die Zeit zum Unmutlich werden gefunden.
Ja.
Aa, siz burada yapmak, oturmak,
Ja.
Ja?
ben gidip damat bakmak.
Ja, natürlich. Ja,
Ya,
Ja.
ja, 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 ja.
ya, ya.
Ja.
Anneanne, niye insanların kulağının dibinde bağırıyorsun? Onlar sağır değil ki, sadece yabancı.
Ne var canım? Derdimizi anlatmaya çalışıyoruz. Turistlerle ancak böyle konuşulur. Bak bizim köyde harabeleri görmeye gelenlere hep böyle konuşurduk. Tamam mı? Siz buradan bir yere kımıldamayın. Okey?
Okay. <laughs>
<laughs> Bak bağırarak bağırarak ne güzel anlaşıyoruz kefereyle. Lafımı pıtadak anladı.
Peki babama ne oldu anneanne?
Ah bir de soruyorsun. Bunların bu halde olduğunu niye söylemedin kızım? O tedbirimizi alırdık.
Ay ben nereden bileyim anneanne? Böyle bir şeyin olduğunu bilmiyordum ki Helmut da bana söylemedi annesinin rahibe babasının papaz olduğunu. Ne yapacağız şimdi?
Dur meraklanma. Ben babanı şincik ayıltırım. Sen misafirlere kayfelerini yap.
Feyzullah. Feyzullah kendine gel. Hah.
Anne, babama inme indi galiba.
Hah. Aa! Ah, böyle konuşmaya devam edersen başına ben bir şey indireceğim şimdi İstemihan.
Sen ailene göz kulak ol, biz şincik geliriz. Helmut oğlan.
Helmut, ben şimdi kahveleri yapıp geliyorum.
Ja, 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 gut.
Olur Perihan.
Feyzullah kendine gel.
Hala yaşıyor mu?
Şokta anneanne, şokta.
Vallahi ben onun yerinde olsam çoktan Tahtalıköy'e tek gidiş biletimi almıştım.
Perihan'ı Helmut'a verelim derken neredeyse babamı Azrail'e veriyorduk ya.
Bana bak, ağzını hayra bir tarafını da bayrağı aç. Git öyle duracağına doktor çağır. Telefon et.
Anne, acaba kalp krizi mi geçiriyor ha?
Yok yok. Öyle olsa böyle sakin sakin yatmazdı. Baksana kalp halinde yatıyor. Olsa olsa nüzül isabet etmiştir.
Ciddi misin anne?
Boşuna dememişler salakla yatan salak kalkar diye. Ben nereden bileyim kızım? Ben doktor muyum? Attım kafadan. Ay yo oynuyor.
Aa!
Bak oynuyor. Nüzül isabet etmemiş.
Aa, kim bilir neler düşünüyordur anne.
Dur kızım dur.
Dur! Bire, komşubaşı, yeter be! Sen de gönül telimizi titretenler gibi bizi titretip helak ettin be!
Ama baba!
Kız, ne babası lan? Hı? Ben senin haşmetli imparatorun 8. Feyzullah'ım. Bak sinirlerimi bozma ha! Çabuk bana cariyemi tez elden çağır.
Emredersiniz Haşmetlim.
Ulan gelirken celladı da çağır. Konkçubaşı, celladı da çağır.
Neden Haşmet Maap?
O da senin boyun telini bir titretsin de o zaman belki şu gongu daha iyi çalarsın.
Aa, şu şansa bakın Haşmetlim. Cariyeniz de kendiliğinden buraya geliyor. Cellat da çağırmaya gerek kalmadı. <laughs>
Ah, beni mi çağırdınız Haşmetlim?
Evet, evet iffetli cariyem. Size bir sürprizim var.
Ah, nedir o sürpriz? Yüce, haşmetli ve de lezzetli 8. Feyzullah.
Ha, sabredin sultanım. Bana tez elden kinder sürprizimi getirin. Ulan bana bak istemeyen. 812. çocuğum olarak bu denli beceriksiz olmanı affediyorum. Bir kez daha ortalığı titretirsen sen de kuyruğu titretirsin vallahi lazım.
Ama yüce, haşmetli, kuvvetli ve de lezzetli Haşmet Maap'ım. Niye sinirleniyorsun? Sürprizi çağırın dediniz, ben de çağırıyorum.
Ay çok heyecanlandım. Yoksa bana gene bir kasa yakut mu vereceksiniz ha?
Hayır, hayır, hayır. Sana hiç öyle sıkıcı şeyler verir miyim? Sana sarayımın yeni soytarısını takdim ediyorum.
Ah ne güzel, ne güzel. Çok gülüp eğleneceğiz desene. Ah.
Nerede kaldı ulan bu sarayın soytarısı?
Çağırayım mı Haşmetlim, gongavırayım mı?
Höst istemezük. Sen oğlum olduğuna dua et. Yoksa tez elden kellen giderdi.
En güzel günler, en güzel geceler sizin olsun. 8. Feyzullah ve iffetli cariyesi.
Hadi bakalım eğlendir bizi. Eğer eğlendiremezsen kellen bizi eğlendirir ona göre.
Ben bu soytarıyı sanki bir yerden tanıyorum gibi.
Ay.
İnsan insana benzer iffetli cariyem. Sen eğlenmene bak.
Ya adama bir şey olduysa kendimi hiç affetmem anne.
Bir şey yok kız. Bak sırıtıyor. Kim bilir ne düşünüyor.
Herhalde dünürlerinin rahip ve rahibe olmadığını hayal ediyordur.
Yok yok. O kesinlikle benimle ilgili bir şeye seviniyordur.
Hadi bakalım bizi eğlendir soytarı.
Soytarı senin babandır. Hacında mısın?
<laughs> Ne komik şeysin sen ha?
Adamın birinin yüzüne tükürmüşler. Ya Rabbi şükür demiş.
<laughs> Sahiden de çok komikmiş. <laughs> Ama bu kime benziyor? Bir türlü çıkaramıyorum.
8. Feyzullah'a sormuşlar.
Ha.
Neren eğri diye. O da cevap vermiş.
Nerem doğru ki? <laughs> Soytarı! Senin yerinde başka biri olsa kellesini çoktan vurdurmuştum ama sen çok komik misin yahu? <laughs>
Haşmetli, sevgili prensesiniz Perihan, huzura kabulü bekler efendim.
Bana bak soytarı, benim şu gongçu başını al, gülmekten kasıkları patlayıncaya kadar espri yap.
Baş üstüne büyükbaş sultanım.
Yapmayın, yapmayın, acıyın sultanım.
Dur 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 dur. Yazık, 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 yazık. Gel, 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 gel. Kıyamam, acıdım, acıdım. Götürüp kasıklarını patlatıncaya kadar espri yapabilirsin.
Yürü. Adamın birinin önü patlamış. Steptesi olmadığı için yolda kalmış.
<laughs> Acıyın bana. <laughs>
Size bir şey arz etmek isterim. Haşmetli, kentli ve lezzetli sultanım.
Söyle benim güzel prensesim. Yoksa evlenmek mi istiyorsun? Ben de senin için Arabistan prenslerinden birini düşünmüştüm.
Hayır sultanım, hayır. Benim evlenmek istediğim başka biri.
Zamane prensesleri hepsi böyle 8. Feyzullah. İlla ki evlenecekleri prensleri kendileri bulacak.
Söyle kızım, kimmiş o? Eğer şanımıza layıksa onları hiç bırakmam. Şak diye yakalarına yapışır. 404 gün, 404 gece düğünler yaparım sana.
Onlar da beni senden istemek için saraya gelmişlerdi efendim.
O zaman ne duruyoruz? Çağırın gelsinler.
Peki baba, şimdi çağırıyorum. Gongçubaşı, gongçubaşı, gel gonga vur.
Geldim sultanım.
Onu çok şaşırtan bir olay oldu mu?
Evet oldu.
Bu ev de ne şaşırtıcı bir ev. Herkes sırayla şaşırofobi geçiriyor. Bir de uyarıcı bir ilaç koklatacağım ona. Bakarsınız ona bir tepki verip ayılabilir.
Misafirler ne alemdeler acaba Hacer?
Vallahi Feyzullah'la uğraşırken onları unuttum anne.
Ben bir gidip bir bakayım.
Hı.
Onlar da şaşırdılar.
Kusura kalmayın. İnsanlık halı. Olur öyle şeyler. Meraklanmayın. Bizim damat deve gibi kuvvetlidir. Birazdan ayaklanır.
Şş, anneanne bağırmasana, onlar sağır değil.
Sen benim işime karışma. Baksan ya, bağırdığım halde hala yüzüme büyükbaş hayvanın trene baktığı gibi bakıyor.
Önemli değil. İyi sizin damat inşallah.
Ja.
İyi iyi. Ana! Sen Türkçe konuşabiliyorsunuz.
Ya konuşabiliyoruz.
Ja.
Benim Almanya'da bir apartman var.
Ja.
Oradakilerin hepsi Türk. Ben çok sever Türkleri.
Ja.
Onlardan öğrenmek ben Türkçe.
Çok güzel, çok güzel.
Ne dedi doktor?
İyi olacak dedi. İyi de sen madem Türkçe biliyorsun, neden bağırarak konuşuyorsun?
Ben sandı siz az duyuyor, o yüzden böyle konuşuyor.
Yok canım, ben çok güzel duyabiliyorum. <laughs> Bizim damat sizin papaz olduğunuzu öğrenince biraz şaşaladı biliyor musun?
Papaz mı?
Öyle değiller mi?
Ah so. Benim baba yok papaz olmak. Anne de rahibe.
Bu kılık kıyafet ne?
Bizim Almanya'da şu anda Fasching var. Yani nasıl diyor siz?
Yani karnaval cümbüş anneanne.
Ya. Ben anne babayı buraya çok acil çağırınca onlar bana bir şey oldu zannetmiş, çok korkmuşlar, heyecanlanmışlar. Eve bile uğramadan öyle karnaval kıyafetlerle ilk uçağa atlayıp apar topar buraya gelmişler.
Ana desen yap. Boşuna Feyzullah'ın yüzünü isabet etti.
Uçak rötar yaptı. Ben de geç kalacak diye çok korktu. Havaalanından onlara aldı. Çok heyecanlı hemen buraya getirdi.
Demek senin ananla baban papazla rahibe değil.
Nein.
Nein.
Yok biz papaz rahibe.
Ha?
Ben anaokulu öğretmen.
Ben psikolog.
Ja.
O ne kız?
Ruhsal sorunlu insanlara yardım eden bir çeşit doktor anneanne.
Hı, desen ya Feyzullah'ın tahtalarını tamir edebilir. <laughs> Ana! Feyzullah deyince hecin devesi aklıma geldi. Beşincik geliyorum, sen misafirlerle ilgilen. Bu bana ayıldıysa müjdeyi vereyim kız.
Ver anneanne ver. Bu hepimize müjde.
Was ist deve?
Ich weiß nicht.
Ich auch nicht.
Ayıldı mı? Ayıldı mı?
Uyuyan güzelden bile daha güzel uyuyor anneanne. Sen bile öpsen ayılmaz. <laughs>
Ayılsa ne olacak? İçeridekileri görünce gene bayılacak. Ben bile kendimi zor topladım.
Ayılsın ayılsın. O abi müjdem var.
Ne o anneanne? Yoksa içeridekiler, rahipler yeni papa mı oluyorlar ha?
Sus mendebur, zevzeklik etme.
Lütfen hastanın başında gürültü etmeyelim. Şu an çok önemli. Yaptığım bu iğneyle de uyanmazsa durumu kötü demektir.
Saygılar sana ulu, haşmetli, pimpirikli 8. Feyzullah.
Kızım, bunlar da kim böyle?
E kim olacak baba? Benim evlenmek istediğim Vatikan Prensi ve onun ailesi.
Ne dediğini sen bilir misin kızım?
Evet baba.
Ne diyorsun kızım?
Söyledim ya, beni isteyen Vatikan Prensi ve onun ailesi.
Bre gafil, bilmez misin? Daha düne kadar bize haçlı seferleri düzenlerlerdi bunlar.
Ama o seferki Haçlı seferi değil baba. Turistik amaçlı bir ziyaret.
Evet.
Olmaz! Asla! Katla! Zinhar olmaz! Bende Vatikan Prensine verilecek kız yok.
Ama baba, bak sünnet olacak ve Müslüman olacak.
He, doğru mu bu? Peki bu işe Papa 42. Jean Paul ne diyor?
Kısmetse olur diyor.
Kimin ne dediğinin, neye inandığının ne önemi var? Önemli olan insanlık. Gençlerin mutlu olması.
Ne diyorsun haşmetli, lezzetli ve bol acılı 8. Feyzullah?
Hayır, olmaz. Ben koca Cihan Padişahı Vatikan Prensine kız verdi dedirtmem. Rüyamda bile görsem olmaz, olmaz. Hayır.
Sen şunu bir kokla.
Koklattığım bu ilacın etkisiyle iyileşmesi lazım.
Anne, uyanıyor anne, uyanıyor.
Aslında dünürleri olmasa böyle uyur vaziyette kalması iyiydi mi?
Merak etme anneanneciğim. Salona geçince nasıl olsa tekrar bayılacaktır.
Yok artık bayılmaz. Ona bir müjdem var. Büyükbaş damat yatsın kalksın Perihan'a dua etsin. Yoksa ben o müjdeyi ona vermezdim mi?
Neredeyim ben? Ne oldu bana?
Geçmiş olsun. Artık bana ihtiyacınız kalmadı.
Çok teşekkür ederiz doktor bey. İyi günler.
Yine gel oğlum.
İyi günler.
Bakarsın yine damadı şoka sokmak falan isteriz he. <laughs> İyi misin şincik büyükbaş damat?
Ne oldu bana? Az önce çok kötü bir kabus görüyordum.
Bir rahiple bir rahibe kızımı almaya gelmişlerdi.
Boş ver şimdi bunları.
Ah.
Sen önce kendi sağlığını düşün.
Meraklanma. Maşallah deve gibi sağlıklı. Damat, sana bir müjdem var.
Evet Feyzullah, aslında kabus olmadığını anlayacaksın.
Hı?
Ya dur, tut tut kaldır beni hadi.
Hadi.
Kendimi, hadi.
Damat, sana bir müjdem var.
Ya dur bir elimi yüzümü yıkayayım, kendime geleyim.
Ama bak dinle, bu habere bayılacağım.
Aman anne, gene bayılacaksa söyleme sakın.
Ya.
Aman be kızım, o lafın gelişi. Dinliyor mu damat?
Tamam canım tabii, elimi yüzümü yıkayayım da ver şu takkemi bakayım.
Ah.
Ver kızım.
Of, az önce çok kötü bir kabus gördüm yani. Ay.
Şimdi nasılsın baba?
Aa!
Çok güzel. Siz şimdi böyle ayakta çok iyi. Wunderbar.
Biz çok sevindi sizi böyle ayakta gördü.
Ya.
Ya.
Ah, kabus değilmiş, kabus değilmiş. Aa, rüya değilmiş. Yani bir tanesi rüyaymış. Ama gerçeği gerçekmiş ya.
Gene tozuttu anne ya.
Aa, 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 ne vuruyorsun ya? Ha? İçeride aşılar var vallahi lazım.
Kendine gel damat. Beni bir an önce dinle.
Hı. Hı.
Ya dinlemezsem dövüyorsun zaten. Allah Allah. Başka bir şansımız var mı?
Bak onlar gerçek rahiple rahibe değil.
Hı. Hı.
Bana bak valide. Bak yine bir oyunsa bu. Yani seni bir ömür boyu affetmem vallahi lazım.
Vallahi billahi iki gözüm önüme aksın ki doğru söylüyor.
Hı.
Annen ne diyor Hacer?
Doğru söylüyor Feyzullah.
Ha?
Ama ben kendi gözlerimle gördüm ya. Bir saniye evvel içeride oturuyorlardı ya. Rahip ve rahibe.
Aslında onlar rahip ve rahibe değilmiş.
Dünürlerin sandığın gibi değil Feyzullah.
Ha, ya, ha.
Şey varmış, Almanya'da cümbüş mü neyin varmış?
Faşink, faşink.
Ne?
Ya.
He?
Ne, bir de faşistler mi gelmiş?
<laughs>
Ben bugünlerde mi görecektim ya Rabbim? Kızımı bir faşist rahibe vereceğim ha. Rahibe, rahibe.
Bazen ben buna deve diyerek iltifat ettiğimi düşünüyorum. Çünkü bir devenin anlama gücü seninkinden fazla. Ya ne cahilsin damat. Bu böyle ne diyeyim şenlik, panayır, böyle pazar yeri meydanı gibi bir şeymiş.
Ha. Ha, ha. Hı.
İnsanlar da kılık deniştirip gezerlermiş.
Hı, hı.
Bundan bize ne yani?
Aa, bize ne olur mu Feyzullah? Asıl burası çok önemli ya.
Heh.
Ya.
Şimdi sen Helmut'un ailesi gelsin istesin deyince Helmut da acele onları apar topar çağırmış.
Ha. Ha. Ha, ya.
Onlar da onlara bir şey oldu zannedip böyle üstünü başını çıkarıp koşturup buraya gelmişler.
Hı. Ya.
Ne var canım? Kendilerine bir elbise alacak zamanları yok muymuş yani ha? Sen beni kandırıyorsun yine valide.
Doğru söylüyor Feyzullah.
Hem de ilk defa söylüyorum da onu da sana inandıramıyorum damat. Ya uçakları rötar yapmış, koştura koştura gelmişler işte. Ne var bunda?
Ya.
Ya peki gerçekten böyle mi ha?
Evet Feyzullah. Ay artık inan bize. Ah.
Yani size inanmayı o kadar çok istiyorum ki.
Öküz olasın ki doğru söylüyorum Feyzullah.
Ah.
Onlar gerçek rahip rahibe de.
Ha ya.
Yani küpünü versen bu kadar sevinmezdim valide.
Das ist alles gut,
Ja, ja,
Hoş
ne?
natürlich.
geldiniz efendim. Kusura bakmayın az evvel biraz rahatsızlandım da. Aa, bendeki de kafa yahu. Misafirler Almanya. Benim ne dediğimi anlamaz. Birisi tercüme etsin şu dediklerimi vallahi lazım.
Ah, önemi yok. Kein Problem. Siz şimdi iyi mi?
Aa, siz Türkçe biliyorsunuz.
Evet, biliyoruz.
<laughs> Benim Almanya'da bir apartman var.
Aa, Almanya'da mı? Apartman mı? Vay canına.
Benim bütün dairede Türk'le oturmak.
Hı hı.
Onlara kira vermek. Ben Türkleri çok sever. Her yaz buraya gelmek.
Biz kiracılardan öğrendik.
Ya.
Helmut da biliyor Türkçe, o da bize öğretiyor.
Ya.
Ya.
Vallahi çok güzel oluyor yahu. Yalnız buradan sırtınıza... Kızım sen şöyle geç bakayım. Efendim burası yeldir. Yel eser. Burası benim yerim, tamam mı?
Ach so. Ja, ja, ja.
Ha?
Nehmen Sie Platz.
Rahat edin, rahat edin.
Ja, ja.
Hadi bakalım. <laughs>
Çok enteresan oldu burada buluşmak.
Ya.
Ya ne demezsiniz efendim? Yani ben sizi böyle görünce şaşırdım vallahi lazım.
Biz karnavalda geliyoruz. Yani aparlak toparlak bir şekilde.
Ah nein, biz geliyoruz apar topa.
Hı? Ah, so.
Ya ayrıca çok geç oldu, biz kıyafet değiştirmeye zaman yok, biz var böyle gelmek.
Ha. Aa, neyse efendim, neyse.
Neyse, konu bizi bekle. Biz geldi neden siz biliyor.
Aa, biliyoruz, biliyoruz vallahi lazım.
Biz şimdi siz nasıl diyor Türkçe? Allah'ın emri peygamberin kavliyle oğlan Helmut'umuza kız Perihan istiyor biz.
Oh!
Yani kısmetse olur vallahi lazım. Oğlunuz ne iş yapıyor?
Siz nasıl diyor, çevre gönüllüsü.
Ne?
Ya çevre gönüllüsü.
Yani işsiz.
Aa, hayır baba. Doğal dengelerin bozulmaması için, ormanların yok olmaması için, denizlerin kirlenmemesi, ozon tabakasının delinmemesi için mücadele eden kişilere denir bu. Sence bu bir iş değil mi?
Ya şimdi anlıyorum senin neden oraya buraya gidip kendini zincirlediğini. Artık fabrikalara kendinizi evlilik bağıyla mı zincirleyeceksiniz?
Bana bak damat. Hala rahat nefes alabiliyorsan bu kız da damadın yüzündendir. Onu bilesin.
Yok daha neler. Cenab-ı Hak müsaade ediyor da ondan nefes alıyorum.
Ne söylüyor Feyzullah Bey?
Siz bakmayın onun kusuruna. Biraz rahatsızlandı ya, onun için öyle söylüyor. <laughs>
Peki neyle geçindirecek bu oğlan seni? Ha?
Merak etmeyin canım. Yağmur ormanlarının dökülen yapraklarını yiyecekler.
Nein, ben Perihan'a yaprak yedirmek.
He, kendi deven ne oluyor? Herkes yaprak yiyor sanıyor.
Ben asıl başka işler yapıyor. Tercümanlık yapıyor. Halıcıda ithalat, ihracat yapıyor. Ben ayda tam 4000 mark kazanıyor.
Ne? 4000 mark mı?
Ha, bakıyorum parayı duyunca kurbağalar gibi gözleri pörtledi.
Aa, siz merak etmiyor. Ben Almanya'da çok varlıklı. Ben onlara hem burada hem Almanya'da ev alıyor. Bir de Fransa'da yazlık alıyor.
Ya.
Efendim yani bizim için varlığın bir önemi yok. Yani Allah'a şükür kızım baba evinde her şeyi gördü.
He, üzüntü, stres, sıkıntı. Evelallah hepiciğini gördü.
Siz hiç merak etmiyor. Ben ona gözüm gibi bakacağım.
Efendim gelelim asıl konuya.
Ya.
Oğlunuzun kızımla evlenebilmesi için şartlarım var. Bir, Müslüman olacak. Başka türlü olmaz. Bunun için de sünnet olması lazım.
Sünnet ne oluyor Feyzullah Bey?
Şey canım yani dini bir vecibe. Sağlık içinse şart.
Evet ama ben anlamadım.
Yani şey yani oğlunuzun şeyini şey edecekler yani. Ya
Yani ben anlamıyor neyini ne edecekler.
Ya bu da nasıl anlatılır vallahi lazım. Bakın efendim, bizim adetlerimize göre yani erkekliğe bir adım atması lazım.
Helmut zaten erkek.
Yoksa sizin kızla evlenmek ister.
Ha, el alemin şeyle uğraşır mısın? Al bakalım, anlat da görelim.
Ya Hacer biraz yardımcı ol yahu.
Ben nasıl anlatayım canım? Aa, utanırım.
Ne var bunda canım utanılacak Allah Allah.
Koskoca adamsın, sen anlat. Aa, aa.
Ya valide sen yardım et bari ya. Ha?
Sen sünnet olmasını istiyorsan sen anlat.
Neyse ben size sonra anlatırım.
Papa. Eine kleine Operation. Müslüman.
Ah so. Ben anladım. Kein Problem. Helmut biz nasıl karışır ona? Acıyacak olan o.
Okey. Ben sünnet olacak. İsterseniz iki kere bile olur. Yeter ki biz evlenelim Perihan'la.
Yok efendim bir kere yeter.
Ulan ne söylese kabul ediyorlar. Kız elden gidiyor bu putpereste. Bakın, bu iş sizin sandığınız gibi değil. Biz aynı memleketin insanıyız.
Ya.
Yine de Hacer'le anlaşamıyoruz. Yani sizin örf ve adetleriniz bizim örf ve adetlerimizden çok farklı. Mesela bizde böyle karnaval falan olmaz.
Ya.
Yani kimse böyle kılık değiştirip de böyle sokaklarda gezmez. Yani gezerlerse adama deli derler yahu.
Ne alakası var Feyzullah? Sanki şu kapıdan iki kılık değiştirmiş adam gelse problem çıkarmadan kızı vereceksin yani, ha?
Evet, evet veririm. Veririm tabii. Ama bir günde iki rahip ve iki rahibe ha? <laughs> İmkansız yahu, olur mu böyle şey yahu?
Ey güzel Allah'ım, sen büyüksün. Senin işine akıl sır ermez. Şu gençleri sevindir Allah'ım. Şu adamın kalbini yumuşatacak bir şeyler yap.
Zeynep Kamil'in duası kabul olsa gökten arpa yağardı. <laughs> Bir gün de üstelik bizim evde. <laughs> İki rahip ve iki rahibe. <laughs> İmkansız yahu. <laughs>
Şu kıyafet balosuna gittiğimiz çok iyi oldu Ekrem. Bütün sosyete oradaydı.